Merhaba arkadaşlar. 1 Mayıs 2020 Gulfstream Park altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yine şablonu okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Yedili ples oynayanlar için 5 numara yeterli. Birinci ayakta 8, 11, 2, 1, 5 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 3'ü ilave edebilir. İkinci ayakta 8, 10, 4, 9, 5 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 11, 12, 13 ilave edebilir. Üçüncü ayakta 3 numara tek çıktı. Ve rakip ararsanız 1, 6, 8, 4, 2 ile 5 de olabilir. Dördüncü ayakta 5 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 3, 1, 7, 4'tür. Beşinci ayakta 10 numara tek çıktı. Rakip ararsanız 4, 3, 6, 1, 8, 2. Son ayakta 1 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 3 ile 5'tir. Daha da geniş oynayanlar 8, 10, 7, 4, 6'yı ilave edebilir. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 8, 11, 2, 1, 5. İkinci ayak 8, 10, 4, 9, 5. Üçüncü ayak 3 tek. Dördüncü ayak 5, 3, 1, 7, 4. Beşinci ayak 10 tek. Son ayak 1, 3, 5 şeklindedir. Herkese bol şanslar dilerim.